Evet, geldik orijinal Chery'nin satış noktasından size özelliklerini ve motor, özellikle motor özelliklerini göstermeye. Ee, şuradan da bakacağınız üzere F dört J on altı motorun modeli. Ee, bin altı yüz motor, iki yüz yetmiş beş Newton metre, yüz seksen altı beygir, ee, maksimum beş bin beş yüz devre, devir, e, çıkabiliyor. Ve şuradan da göreceğiniz üzere şehirler arası seki-, e, şehir içi sekiz nokta altı, şehirler arası altı nokta iki ve ortalama yedi litre, yüz kilometre yedi litre. Ve baktığınız zaman Euro beş motora sahip. Şimdi size enteresan, trajikomik bir şey söyleyeceğim. Şimdi bu araç Chery Tiggo'nun Luxury modeli. Şimdi diğer taraftan size başka bir araç göstereceğim. Bakın bu da Chery Tiggo sekiz Pro Max. Bu Türkiye'de yok. Henüz gelmedi bile. Şimdi lüks model esasında bu. Buna baktığınız zaman da bunun, e, motor iki bin. iki bin motora sahip, dört çeker. F dört J yirmi motorun modeli. yüz doksan beş beygir, e, yüz doksan yedi beygir ve üç yüz yetmiş beş Newton metre güç üretiyor. Bunun da şey, şehir içi on nokta dört, şehirler arası yedi nokta üç, ortalaması sekiz nokta beş ve Euro altı motora sahip. Şimdi çok enteresan. Şimdi bu aracı Türkiye'de Exclusive diye tanıtıyorlar. Ama Exclusive'de şu özellik bir kere yok. Bakın şu düz ekran, tek parça düz ekran kesinlikle yok. Diğer kısımlara baktığınız zaman koltuklar, koltuk düzenleri aynı şekilde tamamı aynı. Ama baktığınız zaman bu araba Exclusive dedikleri araç burada Pro Max diye geçiyor. Rusya'da da Pro Plus diye geçiyor. Ve gördüğünüz gibi tek parça ekran komple. Şurada bak gördüğünüz gibi. İkinci olarak araç dört çeker, iki bin motor. Şöyle arka tarafı da arkadan da gösterecek olursak. Ama Türkiye'de bu araç Exclusive diye geçiyor ve Araç bir altı motora sahip. Buradan da göreceğiniz gibi şöyle Tiggo sekiz Pro Max iki bin motora sahip. üç yüz doksan Newton metre güç üretiyor bu araç. Yani kasa olarak komple aynı. Şöyle isterseniz size motorunu da göstereyim. Kaputu açarak görmüş olun. Şöyle iki bin motor. Yani görüntü olarak hiçbir fark yok. Her şey aynı. Dış görün-, görünüşü aynı, ölçüler aynı, her şey aynı. Tek değişiklik içerideki göstergeler, koltuk dizaynı. Bu da bizim Elif'im. Aynı zamanda da motor farkı var ve dört çeker. iki bin motor farkı. Bu dediğim gibi Chery Tiggo sekiz Pro Max. Burada da normal Chery Tiggo sekiz Pro var. bir altı motor ve önden çekişli. Aynı şekilde böyle devam ediyor. Chery Tiggo yedi Pro ve yine Türkiye'ye gelmeyen Chery Tiggo dört Pro bu araçlar.